Pandemi nedeniyle iki yıl, iki yıl aranın ardından oynanacak olan ikinci Amatör Lig'de gruplar belli oldu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ikinci Amatör Lig fikstür çekimi yirmi yedi Ocak Cuma günü Mehmet, Mehmet Bahar Açık Toplantı Salonu'nda yapıldı. Kahramanmaraş ikinci Amatör Lig'de ikinci Amatör Lig müsabakaları on sekiz Şubat iki bin yirmi üç tarihinde başlayacak. Bu yıl Kahramanmaraş ikinci Amatör Ligi geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Kahramanmaraş futboluna birçok alanda hizmet etmiş, Kahramanmaraş Spor, bin dokuz yüz yirmi Maraş Spor'da kulüp müdürlüğü yapmış olan Sait Karatutlu'nun ismi verildi. Kahramanmaraş ikinci Amatör Lig'e on sekiz takım katılmaya katıldı. A ve B grubunda dokuzar takım mücadele edeceği ikinci Amatör Lig'de ilk iki sırayı alan takım birinci Amatör Lig'e çıkacak. B gruplarında ligi üçüncü sırada bitiren takımlar ise tek maç eleme usulüne göre playoff oynayacak. Bu maçı kazanan bir takım daha Kahramanmaraş birinci Amatör'e yükselen beşinci takım olacak. Kahramanmaraş ikinci Amatör Lig'de A grubunda Avşin Spor, Esentepe Spor, Kahramanşehir Spor, Artapköy Aldoğan Spor, Kızılsay Gençlik Spor, Asvefa, Kurtuluş bin dokuz yüz yirmi Spor, Turkuaz Spor ve Kahramanmaraş Spor'un amatör takımı mücadele edecek. İkinci Amatör Lig B grubunda ise Pazarcık Kartalkaya Spor, Uludağ Spor, Ethem Tambay Spor, Dulkadiroğlu bin üç yüz otuz yedi Spor, Kümbet Spor, T S Spor, Edeler Spor, Mağaralı Fidan Spor ve bin dokuz yüz altmış iki Kartal Spor mücadele edecek. Alınan karar sonrasında Kahramanmaraş ikinci Amatör Lig deplasmanlı olarak oynanacak. İlçeler, merkez ilçe haricinde Avşin'dan ve Pazarcık'tan bir takım mücadele edecek. İki ilçe takımının aynı gruba gelmemesi için A grubunda Avşin Spor, B grubunda ise Pazarcık Kartalkaya Spor yer alacak. Aynı kural biliyorsunuz birinci Amatör Lig'de de uygulanmıştı. Fikstür çekiminde öne çıkan detaylar bunlardı. Akıllarda soru işareti kalmaması için bu videoyu sizlere çekme gereği duydum. İkinci Amatör Lig Kahramanmaraş'a hayırlı uğurlu olsun. Kazasız, belasız, kavgasız bir lig olsun. Gözünüz MaraştaSpor Gazetesi'nde olsun. Bu, bu tip videolar için Facebook, Instagram, Twitter ve YouTube kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız.